Bak uçarsınız önkürlerden de beni uğraştırma bak.
Derdine derman, derman.
Gel buraya.
Anne. Ana.
Ne? Ne? E. He? Ne? Ne? Kim var? He. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar cümleten. Daha gerçi kimse yok da.
Bizim alıyor.
Kimse yok da.
Bizim alıyor.
Bir dakika olan. Bir dakika olandır. Neyse. Böyle bayramlaşalım dedim. Aleykümselam. Güray abi. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hayırlı bayramlar ustam. Tek tek yaptığım arazilerde bugün ailecek gezmeye geldik. Bayramlaşalım diye bir canlı yayın açtım. İyi bayramlar. Hoş geldiniz. Kızım dikkat et bakalım. Bir canlı yayın açtım. İyi bayramlar. Hoş geldiniz. Kızım dikkat et bakalım.
Tamam, tamam.
Oturduğun yerden kalkma bak. Konstantin yatağı buralar. Konstantin.
Git ileri git ileri. Ben ileriden çıkıyorum. Yakından gelme. Üzüm üzüm görünmesi bu.
Hayırlı bayramlar. Aleykümselam Samsun'a da. Hayırlı bayramlar. Aleykümselam Samsun'a da. Türkiye'min her yerine selamünaleyküm.
Aynen ayak.
Anadolu. Aleykümselam Turan. Anadolu'm ayrıdır. Allah.
Baba bize geliyor şimdi.
Ege nerede kızım?
Ha, o Anadolu.
Ege ayrı bir yerde mi? O da Anadolu'da. Vallahi nasıl oğlum işte bayram ziyaretleri vardı. Bitti o. İşte akşam akşam oldu. Gerçi ikindinden sonra da benimkiler beni de gez, bizi de gezdir falan dediler. Çıktık şöyle bir araziye. Burası böyle bir alan işte. Keçiler falan var şurada. Burası böyle bir yıkık dökün dökük alan arkadaşlar. Benim küçük kız. Belki şu taşların altında neler neler var ama cihaz oralara işlemiyor maalesef cihazlar.
Doğru dedin. Konstantin Konstantin dayım, e, Basil amcam, onlarla bayramlaşmaya geldim. Onlarla bayramlaşıyorum şu an. Şöyle şuraya e, paramı bırakın. Belki bir gün şöyle heh, e, bir liramı oraya koydum. Belki bir gün onu da bulan olur, sevinen olur. Bir tane para koydum arkadaşlar araziye. Ben aldığımı veririm. Böyle alıp vermemek yok. Şurada bir duvar. Her yere duvar, her yere yıkıntı, her yere kayalık. Ya mutlaka buralarda şey vardır. Bakın bu tıraşlanmış. Oradan pek belli olmuyor da. Şurası şöyle tıraşlanmış. Mutlaka buralarda şey vardır. Ekasa tabir ettiğimiz saklama alanları. Evet, tek tekçiye bayram açtı. Ama benden başka tek tek çok kardeşim buralarda ya. Neyse. Mutlaka kasa tabir ettiğimiz saklama alanları mutlaka ve mutlaka vardır. Allah razı olsun. Cümlemizin bayramı mübarek olsun. Ama işte bize hiç daha denk gelmedi. Öyle her zaman denk gelecek bir şey değil arkadaşlar. Bana daha denk gelmedi. Mesela şu kayanın içinde yaşım kırk oldu. Bana bu zamana kadar böyle e, kaya kasadır, toprak kasadır. Böyle bir şey denk gelmedi. Ha, her tarafına bakmadım, hiçbir yer kalmadı ya. Resmen bu gördüğünüz her tarafın karış karış. Ya tarihe dokunmakı e, bayramın ilk günü aradım ben. Kankamı, telefonu kapalı herhalde. Ulaşamadım. E, buna, e, bugün akşam bir daha arayacağım. Ne oldu, ne bitti? Ben geleceğim dedi. Yeni video yarın inşallah. Yağmur yağmazsa bugün yağmur çiledi. Hemen şey oldu gerçi, kurudu da biraz. Bakın. Şuradan da şöyle aşağı doğru gidiyor ama şurası göçük. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar cümlemizin. Kızım. Ne kişniyorsunuz? Tövbe yarabbim tövbe.
Keçilerimiz de geldi. Çoban arkadaşımız da geldi. Tarihe dokunmak kankamı. Bir daha bir arayacağım ya. Adam ne oldu ne bitti, en son aradım, tamam dedi. Kankam geleceğim, hatta videoma falan şey yaptı, yorum yaptı. Ben de geliyorum yakında diye. Çibiş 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 çibiş. Yürürüz biz arkadaşlar, yürük. Öyle keçiden falan kaçma yok. Vallahi bilmiyorum işte, onu bekliyorum ben. Onu bir arayacağım. Çibiş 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 çibiş. Yo, o köpekler beni tanıyor. Bak aynı hareket yapma. Nisa. Necati. O kim?
Kazım Bey.
He?
Kazım Bey.
Ha, Kazım Bey mi o? Aha, tarihe dokunmak geldik. Ya kanka senin şey nerede? Senin telefon kapalı mı ya?
Bir tane daha köpek var.
Dün aradım aradım o kadar açmadın. Gerçi şey oldu. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor. Bakın geldi. Evet, sorularınızı tarihe dokunmak kankamına cevaplar cevap verebilirsiniz. Evet keçiler.
Bir tane daha köpek var.
Hey! Hey! Hey!
Şöyle etrafımızı kadar kadar yani.
Lan. Küçük küçük küçük.
Ana git.
Hani beni tanıyordun ya la. Gel. Gel oğlum.
Ben
Yo bunlar beni biliyor ya. Yo bunlar beni biliyor ya.
Şu beyaz ısırır mı? Şu beyaz var verir mi?
Ya o da belli olmaz bak, belki ne seveceğini de o adam belli olmaz.
Nisa yerinden ayrılma kızım.
Anne ben bunu sevdim.
Ay.
Hayır hayır kızım, o ben o şey ters mi?
Arazide en çok tırstığımız arkadaş. Küçük küçük küçük.
Nisa dur kızım bakalım.
Ya benim bunlarla aram iyidir Necati ya. Aram iyidir bunlarla benim diyor.
Ya belli olmaz şimdi, biliyor musun? Ya normalde çoluğu çocuğu hayatta var ya mantar da. Peşince işi değiştirebilir, belli olmaz.
İşte büyük insana belli olmaz değil mi?
He. Öyle.
Geliyor geliyor.
Baba bir tane daha köpek geliyor kocaman. Ama hani baba hani köpeklerin tasması var ya.
He.
Hani onlarda böyle üçgenler var ya.
He.
Onlar kırmızı.
Kanka bir şey dedin de. Ne?
Beni çeksene be. Bak bak. Hayvan sevgisi görün.
Kızım sizde yok. Telefon çekin işte. Nisa.
Hayır. Çeksene bir bak bir. Hem yüzüyor fok.
Kızım ağzında salyalı akıyor.
Ama bu çok tatlış benim köpeğim olsun.
Bak. Önkü yine pek bakışların hayır yok.
Ben olsun. Ben köpek istiyorum. Oy kuzum yerim şimdi böyle. Allah'ım köpek istiyor.
Aa şu daha çalacağını Selçuk bak.
Gel. O
Aynı kendi köpeğin gibi hareket.
bir, bir tanesi biliyor zaten beni ya.
Ya bir gün amcanın yanına vardı.
He.
Vallahi diyor bacaklarım titriyor diyor.
Ya.
Şimdi tutacak diyor. Lan bacaklarım diyor. Ay ay.
Gel gel.
Oy dedi. Oy.
Öbürkü de kıskanıyor ha.
Ay peki. Ha, çoluğa çocuğa varamıyorlar. Hele o yönden iyiler de.
İyi iyi.
Ama evvel adam ansızın ağzına çok tehlikeli.
Kızım bu yanına gel, bu yanına.
Çünkü kalsa.
Uçurum uçurum gitme, bu yanına gel.
E, bu yana getirdim.
Bu yanına gelsene, nereye gidiyorsun daha ya?
Yani jandarmayım diye anlaca anlaca geçiyor ya.
Ya bir dur.
He, ya jandarma olacak daha.
Hay hay hay. Hay. Gibi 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 gibi.
Vay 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 vay.
Lan abi.
Vay vay sen de sen de sen de güzelsin sen de. Isırma bakalım bir yanıma.
Hay tış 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 tış.
Baba ben bunu bunu alayım mı?
Ya şimdi ben onu verdim, ben köpeksiz kaldım.
Tamam o zaman ben buna bunu istiyorum.
<laughs> O daha güzel.
<laughs>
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 Yani ileride en iyi olursa veririm.
Aha.
Yalnız bahçeye senin.
Kavga edecekler.
Ve sen bakalım şöyle güzel bir şey ver.
Anne anne bak bak duruşa bak.
Vallahi bu sene altı enik doğurdu. O da soğuklarda doğurdu.
Bu ha.
Sadece biri kaldı.
Oo.
Çok soğudu havalar. Ya bir de köpek üstlerine mi yatıyordu?
Bu sene
Bir yandan patlak patlak oluyordu enikten. Üstüne üstüne yapmış.
bu sene zaten şey bitmedi, kış bitmedi ya.
Vallahi alakoydum en iyi bir tane daha vardı benim köpek. O da öldü falan.
Dönüyor şuraya bak.
Onu dedim onun yerine bırakayım. Hey! Dur bakalım.
Dur bir dur. Dur dur tamam tamam ısıt bunu.
Abi dolandı da gidiyor aşağı git. He? Gitmez mi? Aa aşağı aşağı yana senin hayvan.
Sakin ol. Sakin ol.
Alacak getirdi o kadar getireydi.
Aleykümselam.
Oy oy oy. Anne anne anne.
Anne. Öl. Valla. Ama bu ay, düşeceğim.
Kızım bak. Uçuruma uçuruma gitme, geri zekalı geri zekalı. Bak şu yanına şu yanına.
Ya lan.
Bak bak bak.
Gidiyorum işte, o tarafa gidiyorum.
Gitmiyorsun işte öbür tarafa, tam tersine gidiyorsun.
Benim köpeklerle yüz bulunca daha fazla oluyorlar.
He, ben de ona diyorum ya.
Kaç bakayım.
Bu yanına gel.
Gördün mü, benim köpeğim olacak. Ya ben sevmek istiyorum. Çok tatlı. Aa, bu kız köpek.
Bak bak. Bak bak. Bak poşet al poşete.
Ya ben de köpek sevmek istiyorum. Beni sevme.
Sen çekiyor musun da?
Çekiyor.
Çek.
Onu elleme.
Bu ne be? Şey kapak gibi ha.
Ama köpek senden korkuyor. Bunu elleme maalesef.
Aynı birleştirme kapak gibi.
Köpeği de çeksene, bak yanında köpek var.
Köpeği zaten dibitten beri çekiyorum ha.
<laughs>
Heh. Tipe bak.
Poz ver oğlum. Ya bu ben severim. Poz ver kuzum. Anne bak. Bu kız köpek, bunu istiyorum.
Kız köpek mi?
Ha, kız köpek. Ya ben sevmek
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Herkesin bayramı mübarek olsun inşallah. En yakın zamanda yeni videolarımız gelecek.
Benim köpeğim olacak sen.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hayırlı bayramlar cümleten.
Anne bu oturdu. Babamın yanına oturdu.